Ben buldum. Bak bir tane adam dünyayı 6 ayda dolaşır, bir tane video çekir. Kıza ne kadar onu sevdiğini anlatır. Her milletten bir tane de adam yakalar, ona iki çift laf ettirir. Yani 72 dilde mesaj verir. Nasıl fikir?
Onu de yapıyor kardeş. Burnumuzun dibindeki kıza evlenme teklif edeceğiz diye şimdi durduk yere dünyayı mı gezeyim ya? Allah Allah. Ayrıca bunun vizesi var, pasaportu var, bilmem neyi var. Gideceğiz oralarda bir de kutup ayılarıyla sarmaş dolaş olacağız bilmem ne bir sürü iş ya. Durduk yere şimdi bana ekstra masraf çıkartma. Olacak iş değil o.
Doğru, kutup ayısı var yani.
Şevo lan, oğlum sen yumurtacı değil misin?
Ee?
Aga yumurtayla yapacağın evlenme teklifini en kıyağı o.
Ya ne yapayım Selo, Allah'ını seversen çiçek yerine yumurta mı vereyim kıza?
Ata ağzı kamiller. Oğlum lafın dinleyip başını dinlemeden kep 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 kip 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 gülmeyin lan. Kardeşim, sen her sabah evinden çıkıp inip kümesten yumurtalarını almıyor musun?
Ee?
Oğlum E'si bir sabah Esin'e diyeceksin ki.
Şevkat. Şevkat.
Gel.
Aa ne oldu ya?
Yanıyorum Esin, gel.
Ne oldu? Üşüttün mü? Gel bakayım. Hii, çok ateşin var senin. Ver dereceye bir bakayım.
Ama bak, 43-44 vardır.
Bu yanlış herhalde.
Kaç diyor?
45 diyor.
Olur olur, 45 de olur, 46 da olur. Oo, çok.
E kalk o zaman bir hastaneye gidelim.
Yok yok, ben iyiyim, hallederim. Vallahi bu eklem yerlerime sanki soğuk demirle dokunuyorlar böyle. Etlerim lime lime oldu hep. Sen o, şu benim tavuklarını, yumurtalarını bir toplayabilir misin?
İyi toplarım tabii, tamam.
Tamam. Sağ ol.
Sen yat kalkma, tamam mı?
Tamam, sağ ol. Ah. Ah. 45'e gelmiş bu da. Ölüm.
Abisinin geliyor, geliyor, geliyor abisinin geliyor.
Günaydın. Bu ne ya? Şifre mi koymuş yumurtalara bu? Esin benimle eğlenir misin? Eğlenmek ne ya?
Ya Esin, orada bir V'li yumurta olacak. Onu bir şey yap da konuya açıklık getirelim. Kurban olayım ya.
Yok ya, benimle eğlenir misin olur mu? Benimle evlenir misin olacaktı. Orada bir V harfli yumurta olacaktı. Bak bakayım.
Ha şey burada. Tavuklar herhalde düşürüp kırmış.
Yok o şekilde yani. Lan Selo ben senin vereceğin fikrinde...
Bir de fikri sen bulmadın, Selami'den mi aldın? Çok kötü fikir. İnsan kendi bulur be.
Şş, bir dakika bir şey sorabilir miyim acaba? Ne varmış benim fikrimde? Bak minik kalbimi kırıyorsun Esin.
Olmaz, sevmedim bunu. Ben eledim bu teklifi.
Eleme, eleme, eleme ne olur. Bak gidiş yolundan puan ver, gidiş yolu iyi. Ya da ne bileyim kanaat manaat ver. Ya herkes teklif ediyor, bir beni görüyorsunuz hocam.
İlk hakkın yandı. Eledim.
Çık lan oradan, ağacı kırdın ayı gibi adam orada. Çık adamın asabını bozma.
Abisinin biz mi kırdık yumurtaları? Bizi niye kovuyorsun? Tavukları kovsana be.
Lan bak. Gidin lan.
Oğlum.
Adamın asabını bozmayın lan.
Ya yeter, buramıza kadar geldi artık. Ne bu ya? Yeter ya.
Şevo bak bu terliği var ya seni ağzının ortasına vururum lan. Senin yüzünden maymun olduk zaten burada. Ne anlatıyorsun acaba?
Uzatmayın, yürüyün gidin şuradan hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.